iki bin yirmi beşte okuyup en çok sevdiğim on kitabı bugün size anlatacağım. Ve bir değerlendirme kriterim yok, tamamen keyfime göre seçtim. Bu sene, e, şu an sanırım seksen kitap oldu. dört tane de yarım kitabım var. Yani seksen küsür kitap okudum sayabiliriz. Yılın bitmesine hala birkaç günümüz var. Üç buçuk gün falan. Çok da bir şey kalmadı. Ben o kitapları muhtemelen bitiremem. O yüzden bu sene yaklaşık seksen kitap okudum ve bunların arasından en sevdiğim on taneyi seçtim. Bu değerlendirmeye çocuk kitaplarını almadım ki çok fazla çocuk kitabı okumuştum. Eğer böyle bir video isterseniz de yoruma yazabilirsiniz. Öyle bir videoda çekerim. Seçtiğim kitaplardan ilki Latife Tekin'den Sevgili Arsız Ölüm. Sevgili Arsız Ölüm uzun zamandır merak ettiğim bir kitaptı. Bu sene okumayı mutlaka istediğim kitaplardan biriydi. Okuduğuma da değdiğini düşünüyorum. Aslında bu listeyi alıp almamakta tereddüt ettim bir anlık. Sebebi şu, okurken çok fazla bunaldığım bir kitaptı. Dirmit ne kadar sıkıştıysa, ne kadar baskı altındaysa okurken ben de aynı şeyleri hissettiğim için kitabı böyle ilk düşündüğümde, e, çok iyi <laughs> hatırlamadım sanki. Bu yüzden de listeye almamalıymışım gibi geldi. Sonrasında daha mantıklı düşündüğüm zamansa evet, bu kitap kurgusuyla, o, e, çatışmasıyla, şehirden kente göçün insanlar üzerinde oluşturduğu baskıyla, e, karakter çatışmalarıyla, değişimle ilgili bize çok güzel eleştiriler de verirken bu duyguyu güzel hissettiren kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Seçtiğim ikinci kitapsa Suzan Defter. Suzan Defter'i herkes de görmüşsünüzdür ama tam olarak nasıl bir kitap olduğunu biliyor musunuz emin değilim. Suzan Defter'de iki karakterin anlatısına yer veriliyor. Sayfalardan birinde, yani tamamen sol sayfalarda kadın karakterin, sağ sayfalarda erkek karakterin hikayesi anlatılıyor ya da tam tersi işte. <laughs> Öyle bir şey. Ee, ben okuyalı çok uzun zaman oldu. Şubat ayında okumuştum. Kitap kulübümüzle seçtiğimiz kitaplardan biriydi. Hatta bugün size göstereceğim kitapların arasında çok fazla kulüple okuduğumuz kitap var. Bu yüzden de kulübün başarıya ulaştığını düşünüyorum. Yıl boyunca iyi kitaplar okumuşuz ve iyi kitaplar tartışmışız. Bir de bence kitabın üzerine tartışmak onu daha çok sevmeme sebep oluyor. Bu yüzden de listede daha rahat yer bulabildiklerini düşünüyorum. Çünkü biriyle okuyup onun üzerine çokça düşünüp kitapla daha fazla vakit geçirmenin insana çok fazla şey kattığını düşünüyorum. Bu sene de kitap kulübümüzde okumalar yapmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda ben tek kişilik dev orkestrama da devam edeceğim. Onu da şuraya koyarım. Eğer bana eşlik etmek isterseniz okuyacağım kitapları o videoda söyledim. Benimle birlikte kitapları okuyabilirsiniz. Belki birlikte yorumlarız. Suzan Defter'i sevmeme sebep olan en büyük etken şuydu. Şaşırtıcı bir anlatısı vardı. İnsanı tuzağa çeken bir anlatısı vardı. Güvenilmez anlatıcı diyebiliriz belki buna. Yer yer duygusal düşündüğümde beni delirtse de genel anlamda güzel, keyifli bir kitap. Okumaktan keyif almıştım. Üçüncü kitabımızsa Asılacak Kadın.
Asılacak Kadın da yine çok kez gördüğüm bir kitaptı. Zaten yıllardır okumak istediğim bir kitaptı ve kitap kulübümüzde okuduğum kitaplardan biriydi. Bu kitapta da üç farklı anlatıcı var. Üçü de aynı olayı, aynı cinayeti ve cinayetten öncesini anlatıyorlar. Bir dava sürecini aslında okuyoruz. Ama burada karakterlerden biri bilinç akışı yöntemiyle bizimle konuşurken diğeri gerçekten bizi muhatap alarak konuşuyor. Bölümler arasında farklılıklar var. Temelde Asılacak Kadın sömürülen, dinlenmeyen, toplumda yer bulamayan kadının hikayesini anlatıyor. Duygusal, vurucu, çokça can yakan, uzun süre unutamayacağınızı düşündüğüm kitaplardan biri. Bu kitabı da kesinlikle tavsiye ederim. Dördüncü kitabımız ise kurgu dışı bir kitap, Türk Canavarları Sözlüğü. Bu kitap gerçekten bir sözlük, alfabetik olarak ilerliyor ve Türk canavarlarını bize anlatıyor. Benim notlar tuttuğum bir kitap oldu. İçinde daha önce hiç duymadığım çok fazla Türk canavarı yer alıyor. Aynı zamanda resimli, illüstrasyonlu bir çalışma. Bence çok güzel bir çalışma olmuş. Kitaplığımda bulunmasından da mutluluk duydum. Ara ara açıp bakacağıma emin oldum. Notlar aldım, bana ilham veren, aynı zamanda okumaktan da keyif aldığım bir kitaptı. Eğer böyle konulara ilginiz varsa ya da yazmak istiyorsanız, ilham arıyorsanız bu kitabı size öneririm. Beşinci kitabım bir şiir kitabı. Yahya Kemal benim en sevdiğim Türk şairdir ve kendisinin şiirlerini okumayı seviyorum ama burada daha değişik bir çalışması var. Rubailer ve Hayyam Rubailerin Türkçe Söyleyiş. Yahya Kemal ile ilgili şu söyleniyor. Kendisi çok çalışkan bir şair, aynı zamanda bir öğretmen zaten, bir akademisyen. Bu yüzden pek fazla boş vakti olmadığı, hayatını çalışmaya adadığı söylenir. Ama boş vakitlerinde Hayyam rubailerini okumayı ve rubailer yazmayı sevdiğinden bahsedilir. Daha önce bir videoda bahsetmiştim. Ben Büyük Selçuklu dönemine dair bazı kitapları peş peşe okumayı ve bunlardan bir çıkarım yapmayı, aslında bir dönem okuması yapmayı sevdiğimden, bundan hoşlandığımdan bahsetmiştim. Bu okumaları yaparken keşfettiğim kitaplardan biri Yahya Kemal'in bu kitabı oldu. Bu kitapta Yahya Kemal Hayyam rubailerini Türkçeleştiriyor. Bir çeviri yapıyor. Ben İş Bankası'ndan çıkan rubai çevirisini de, yani Dörtlükler Rubailer kitabını da okumuştum. O da güzel ama burada Yahya Kemal'in yaptığı daha farklı bir şey var. Şunu yapıyor. Eğer Hayyam Türkçe yazsaydı vezne, redife, kafiyeye uygun olarak dörtlüklerini nasıl kaleme alırdı? Bu şekilde düşünerek bunları yazıyor ve bunları boş vakitlerinde, aslında kafasını biraz boşaltmak istediği vakitlerde yapıyor. Bu kadar büyük bir şairin boş vakitlerini değerlendirirken bile böyle kapsamlı bir şiir kitabı, böyle kapsamlı bir çeviri yazmış olması ayrı bir durum. Bu şiirleri okurken gerçekten çok keyif almamsa ayrı bir durum. Aynı zamanda bu kitabın içinde Yahya Kemal'in kendi rubailerine değer verilmiş. Bence çok güzel bir kaynak. Yine aynı döneme ait bir kitap daha okudum. Bu da Alamut. Fedailer Kalesi Alamut. Vladimir Bartol'un. Geçenlerde fark ettim, neredeyse aynı isme ve kapağa sahip birkaç farklı kitap varmış. Hatta ben de bin kitapta okudum olarak farklı bir yazarın Alamut'unu eklemişim. Benim okuduğum Vladimir Bartol'unki. Büyük Selçuklu dönemini özellikle de Hasan Sabbah'ın Alamut Kalesi'ni anlatan kurgusal bir kitap, bir roman. Bu sene yine kitap kulübümüzle okuduğumuz bir romandı ve ben okurken çok keyif aldım. Dönemi ne kadar iyi yansıttığını söyleyemem. Tarihçi değilim. Ee, bir yüzdelik oran veremem ama bence çok güzel bir anlatısı vardı. Okuduğuma değdiğini düşünüyorum. Yine bu sene okuduğum Türk yazarlardan biri de Ömür İklim Demir'di. Kum Tefrikaları kitabını okudum. Kum Tefrikaları bizi iki farklı hikayeyle buluşturuyor. Bunlardan biri günümüzde yaşayan bir doktorun anlatısı iken, diğeri ise Osmanlı'nın son döneminde pilotluk yapmış ve gizli bir göreve çıkmış bir kahraman. Bu iki anlatı iç içe geçmiş bir şekilde kitapta bizi bekliyor. Öncelikle ben bu yazarın kitabını okuduğum için çok memnun oldum. Diğer kitaplarını da okumayı düşünüyorum. Kalemini çok sevdim. Özellikle geçmişe dair olan, tarihe olan anlatılarını daha çok beğendim. Kitabın son bölümüne bence gerek yoktu. Daha erken de bitebilirdi ama genel hatlarıyla çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum ve Türk Edebiyatı'nın iyi örneklerinden biri olduğunu düşünüyorum. Ben keyif aldım. Bir diğer kitabımızsa Asimov'un Vakıfı. Vakıf serisinin ilk kitabı, yani benim okuduğum sırayla ilk kitabı. Çok hızlı atlayan, zaman atlamaları çok olan bir kitaptı ama çok güzeldi. Akıcı ve kendine bağlayan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu kitap çeşitli sosyal eleştiriler, ekonomik eleştiriler, din, siyaset gibi sistemler üzerinden eleştiriler, hatta psikolojinin, tarihin insanlar üzerinde nasıl kullanılabileceğiyle ilgili çeşitli eleştiriler barındırıyor. Evet, bir bilim kurgu ama sadece bize mekanik bir dünya sunmuyor. Yaşadığımız dünyaya dair birçok önemli noktanın üzerini çiziyor. Bu yüzden bence bu kitabı da kesinlikle okumalısınız. Okuduğum bir diğer kitap da Palyaço'nun Listesi, Emre Timur'un kitabı. Ee, bunu da yine kitap kulübümüzle beraber okuduk. Palyaço'nun Listesi anlatısı değişik bir kitap, çağdaş edebiyat romanı. Yine Türk edebiyatında benim yeni tanıdığım yazarlardan biri Emre Timur. Okuduğum ilk kitabı da Palyaço'nun Listesi'ydi. Sembolik bir dili var, daha kapalı, çözümlemeye açık bir dili var. Özellikle bir grupla okuyor olmak bu yüzden çok keyifliydi. Üstüne de uzun uzun konuşulabiliyordu. Döngüsel bir anlatısı olduğunu söyleyebilirim. Kurgu bir noktadan sonra başa sarıyor ve ilk başta anlamsız bulduğunuz bazı şeyler anlam buluyor. Bu yüzden de okuması keyifli bir kitaptı bence. Son olarak bu sene okuduğum en güzel onuncu kitap Turnede Bir Yazar. Kendisi bir çizgi roman.
Ama okuduğum en iyi çizgi romanlardan biri. Bunu henüz geçen hafta okudum ve e, beni çok etkileyen kitaplardan biri oldu. Turnede bir yazar, kitaplarını imzalamak için turneye çıkan gariban bir yazarın <laughs> hikayesini anlatıyor ki ben de İstanbul TÜYAP için, imza günüm için Samsun'dan İstanbul'a giderken yolda bu kitabı okudum. Evet, her şeyi romantize etmek zorundayım. Bu kitaptaki yazarımız o kadar gariban ki ve o kadar istenmeyen şeyler başına geliyor ki. Yani gidiyor, hiç kitap imzalayamıyor. Üstüne üstlük bir cinayet onun üstüne yıkılıyor. O da yetmiyor, hor görülüyor. Yetmiyor, kimse ona destek olmuyor. Eşi bile destek olmuyor. Ve bir yazarın, aslında sanat yapmaya çalışan birinin yaşadığı zorlukları, yaşayabileceklerini, çevresinden göremediği desteği çok güzel anlatan, böyle hassas noktalara dokunan ama aynı zamanda da çeşitli absürtlüklere de yer verdiği için yer yer komik olan, beni hem duygulandıran hem de güldüren bir kitaptı. Bu yüzden okumaktan çok keyif aldım. Eğer yazmak gibi bir gayretiniz varsa ya da yaptığınız sanatın birilerine ulaşmadığına inanıyorsanız görmek isteyebileceğiniz, okumak isteyebileceğiniz kitaplardan biri Turnede Bir Yazar. Bunun dışında sadece bir çizgi roman okuru olarak da güzel, keyifli, akıcı, kolay okunabilen ve okumanıza değeceğini düşündüğüm çizgi romanlardan biriydi. Benim bu seneki favorilerim bunlardı. Siz neler okudunuz? Bu sene en çok hangi kitapları sevdiniz? Yorumlarda buluşursak süper olur. iki bin yirmi altıda da benimle birlikte kitaplardan konuşmak, filmlerden konuşmak ve birlikte kitaplar okumak, filmler izlemek isterseniz abone olabilirsiniz. Instagram adresimi açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Bu kadar. Görüşmek üzere.